Verilen eşitlikte her iki tarafa üs olarak 1 bölü b yazalım. 3 üssü a'nın 1 bölü b'inci kuvveti, 2 üssü b'nin 1 bölü b'inci kuvveti. Buradan 3 üssü a bölü b eşittir 2 olarak bulunur. Benzer olarak her iki tarafın 1 bölü a'ncı kuvvetini alırsak 3 üzeri a üssü 1 bölü a, buradan 2 üssü b'nin 1 bölü a'ncı kuvveti. Bu da 3 eşittir 2 üssü b bölü a olarak yazılabilir. İstenen ifadeyi düzenleyelim. Burada ortak paydayı ayrı ayrı yazacak olursak 3 üssü a bölü b çarpı 3 üssü 1 olacaktır. Yine eksi 2 üssü 1 çarpı 2 üssü eksi b bölü a olarak bulunur. Şimdi 3 üssü a bölü b yerine 2 değerini yazarsak 2 çarpı 3'ten 6 sonucunu buluruz. Buradan aşağıdan devam edelim. 6 eksi diyelim. Buradaki eksi üste paydaya geçtiğinde 2 üssü b bölü a olur. Yani 2 bölü 2 üssü b bölü a olacaktır. 2 üssü b bölü a yerine de 3 yazacak olursak kesrimiz 2 bölü 3'e dönüşür. Yani 6 eksi 2 bölü 3'ün değerini bulmamız gerekiyor. 3 kere 6 18, 2 çıktı. 16 bölü 3 istenen ifadenin değeridir.